Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yurekcikmazi dizisine dair güzel fotolar bir arada görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Arkadaşlar, Yurekcikmazi dizisine dair yeni bölüm fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, AlpNavruz ve İrem Helvacioglu'ndan yeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olun lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım zahmetimize değer. Abone olup yorum yazarsınız. Sizin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.